Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün tekrardan REEDER Teknoloji'nin teknik çalışmasıyla karşınızdayız. Bugün önemli bir gündür. Özellikle son dönemde söylediğimiz analizin birebir şekilde tuttuğunu, gerçekleştiğini öncelikle söyleyebiliriz. 55.85 seviyesi 2-4, bugün de beraber 5 işlem gündür çok stabil bir şekilde çalışmakta ve biz bu teknik analizde bu destek noktasında çok öncelerden beri söylediğimiz seviye olarak kayda geçti. Şimdi teknik anlamda çalışmamıza geçmeden bir kim almış, kim bakmış Reeder'a bakalım. İlk 5 alıcıda Deniz Bofa, Yatırım Finansman Marbaş ve Global şeklinde bir ilerleyiş var. Yatırım Finansman Bofa ortalama maliyetleri 59 liralarda, Deniz Bank'ında aynı şekilde. Satıcı tarafta İş Bankası, QNB Finans Bank, Garanti, Vakıf, Burgan şeklinde de bir ilerleyiş söz konusu olmuş. Yapı Kredi trade yaptığını, Yapı Kredi'nin özellikle trade yaptığını söyleyebiliriz. İş Bankası da yani BOFA'nın karşısında en büyük satıcı konumda işlem gerçekleştirmiş bugün. Teknik olarak 55.85 üstüne güzel bir kapanış. Aynı şekilde de 21 günlük ortalamayla beraber 5 günlük ortalama üstünde bir kapanış ve bu kapanışla beraber şu sat konumunu çok hızlı bir şekilde onayı alınmadan al konumuna geçirmiş oldu. Ancak burada benim gördüğüm şurada bir trend oluşumumuz vardı. Bu trendi zaten aşağı yönlü kırdı. Bunda bir sıkıntı şu an için yok. Ancak şöyle bir indikatörü kapatalım. Benim bu noktada bir direnç duvarı olduğunu görüyorum. Şu şekilde bakın, iğne uçları buralarda toplanmış arkadaşlar. Bugün de tavandan bir geri dönüş gerçekleştirdi. 61 lira 61.05 seviyesi ara direnç bölgesi olarak önemli bir seviye şeklinde karşımıza çıkıyor. Onu da bu şekilde bir belirtmiş olalım. 61.05 üstünde bir kapanışta çok hızlı bir şekilde 65.75 seviyesini bizlere gösterecektir. Akabinde de eğer endeks tarafında da bir ivme kaybı gerçekleşmezse yukarı yönlü tepe direnç hareketlerini çok rahat bir şekilde bu görüntüde bekleyebiliriz. Onun dışında Reeder'da şimdi yükseliş mantığını da anlamak lazım. Teknik anlamda evet biz bunları konuşuyoruz ancak şuradaki yükseliş teknik anlamda gerçekleşen bir yükseliş değildi. Nasıl bir yükselişti? Temel anlamda şirket içerisinde, şirket bünyesinde gerçekleşen olaylardı. Neydi o olaylar? Özellikle bu elektrikli araba durumu söz konusu. Bunu da bu gündem maddesinde takip etmeye devam etmemiz lazım. Şimdi örnek veriyorum, o konuyla ilgili aksi bir söylem, negatif bir durum olursa REEDER Teknoloji nasıl çıktıysa öyle de teknik olmadan düşer. O yüzden bu dinamikleri de bilmek lazım.
Biz tekniği yapıyoruz ki teknikle gayet stabil çalışıyor, evet. Ancak bu tarz olayları da bir yandan takip etmesi gerekiyor yatırımcıların. Bunu da belirtmiş olalım. Ben kaplarını takip ediyorum, bakıyorum. Zaten olumlu veya olumsuz bir kap gelirse hemen anlık bir şekilde analizini beraber gerçekleştiririz. Onda bir sıkıntı yok. Ancak böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Ben bilançosunu da bekliyorum. Bilançosu yayınlansın. Güzel de bir bilanço analizi gerçekleştirelim hep beraber. Özellikle şirket bu tarz olayların yanında bilanço tarafında da bu yükselişleri veya bu olumlu senaryoyu destekleyebilir mi? Bence burası da çok çok önemli. Eğer destekleme noktasında bir sinyal alırsak o zaman buradaki fiyatlar alım için ucuz fiyatlar deriz. Öyle bir durum içinde yıl sonu bilançosunu ben bekliyorum. Detaylı çalışmasını gerçekleştireceğiz. Bu anlamda da kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Onun dışında da psikolojiden de birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi hisse aslında burası da çok çok önemli. Hisse bakın 40 gün, yani yaklaşık 2 aylık süreç içerisinde %250 yaklaşık olarak bir fiyat artışı gerçekleştirmiş. Bu fiyat artışıyla beraber şu düşüş durumu endekse paralel bir düzeltme durumuyla beraber olmuş. Böyle bir durumda da özellikle 55.85'in üstünde fiyatı biz görmemize rağmen yorumlarda, forumlarda, sosyal medyada biz battık, işte ona söveyim, şuna sayayım demek yatırımcı psikolojisine uygun bir hareket değildir. Bizim yorumlarda da bir tek tük de olsa ben gördüm. İşin açığı da öyle yorumları ben siliyorum. Çünkü baktığımız zaman da sağlıklı bir yorum değil bunlar arkadaşlar. %250'lik siz çıkışı görmüyorsunuz. Kısa vadede %28'lik düşüşü görüyorsunuz ve bu düşüşte REEDER Teknoloji özel bir düşüş olmadığını biliyorsunuz. Bu anlamda da söyleyebilecek çok fazla bir şey olmadığı için yanlış bir algıda yaratmaması adına ben siliyorum. Yani bunu da açıkça söyleyeyim. Böyle rasyonel bir şey olur, olumsuz bir eleştiri olur hisseyle ilgili, benle ilgili. Ona tabii ki tartışalım. Onda hiçbir sıkıntı yok. Eleştiriye her zaman açık bir insanımdır. Ancak argovari ve bu tarz psikolojisi bozuk söylemler bizim kanalımızda işi yok arkadaşlar. Yani biz 55.85'in altında bugün kapanış görseydik stop olma noktasına konuşacaktık. Ancak güzel dayandığını zaten son 3-4 gündür görüyorduk. Bugün de bir tepki bekliyorduk. Bu tepki endeksle beraber Reeder'a da geldi. Yani 2-2 daha 4 nasılsa bu durumda son bir haftada bizim analizlerimizde bu şekilde gerçekleşti. Baktığımız zamanda da direnç noktalarımızı söyledik. Hafta devamında da buraları takip edeceğiz. Zaten günlük olarak güncellemelerimizi de sizlerle gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.